Steve İrwin, yaban hayata adanmış bir ömrün son anları. Steve, vahşi doğanın en büyük savunucularından biriydi. Avustralya'nın Queensland eyaletinde bulunan bir hayvanat bahçesinde büyüdü ve küçük yaşta vahşi hayvanlara ilgi duymaya başladı. Steve, bin dokuz yüz doksan iki yılında ilk televizyon programını yaptı ve kısa sürede dünya çapında bir üne kavuştu. Programlarında vahşi hayvanları doğal ortamlarında izleyicilere tanıttı ve onları korumanın önemini vurguladı. Steve, iki bin altı yılında bir vatozun saldırısı sonucu Avustralya'nın kuzeydoğu sahilinde hayatını kaybetti. Saldırı sırasında yanında bir tek kameramanı ve yakın dostu Justin Lyons vardı. Yıllar sonra Lyons, Steve'in ölümüyle ilgili ilk defa açıklamalarda bulundu. Şöyle söylüyor, kameram açıktı. Amacımız, belgeselimiz için son bir kare çekmekti. Bulduğumuz devasa vatozun arkasına geçecekti ve vatoz önünde yavaşça yüzüp gidecekti. Bu kapanış sahnesi olacaktı. Şöyle düşünüyordum, bu harika bir çekim olacak. Kesinlikle belgeselde yer alacak görüntüler olacak. Bu harika. Her şey istediğimiz gibi gitti ve vatozun arkasında yüzmeye başladı. Ama o anda vatoz, dikenini im göğsüne çılgınca saplamaya başladı. Önce bunun bir saldırı olduğunu anlamadım ve vatozu çekmeye devam ettim. Kameramı hafifçe onun yönünde döndürdüm. Sonra kamerayı geri çevirdim ve imdev bir kan havuzu içerisinde kaldığını gördüm. Kuyrukları zehirlidir ve eminim ki inanılmaz bir acı veriyordur. İn acıya aşırı yüksek bir toleransı vardı. Dolayısıyla biliyorum ki eğer bir şeyden acı duyuyorsa, o gerçekten müthiş bir acı olmalıdır. Ona sürekli olarak çocuklarını düşün, dayan, dayan, dayan gibi şeyler söylüyordum. Sonra bana son derece sakin bir şekilde baktı ve ölüyorum dedi. Bu son sözü oldu.